Hocam meal ve Esmaül Hüsna çalışmanız nasıl gidiyor? Mealiniz ne zaman çıkar? Allah razı olsun. Amin. Sizden de Tebbet suresini bitirdim. 3 sure kaldı. İnşallah. Ondan sonra 6 aylık bir baştan sona harmanlama ve tasih süreci var. Yani bitti. Elhamdülillah. Bitirdiğim günde burada söyleyeceğim inşallah. Söyleyeyim de merakınız gitsin. 3 sure kaldı sadece. 10 yıllık maraton. Dua buyurun da Rabbim yüzümüze çarpmasın. Dua buyurun ne olur. Sizden tek isteğim. Allah'ın deyin. Allah'ın bu Mustafa kulunu Kur'an'ın altın zincirinde demirden bir halka yap deyin. İnşallah. Öyle dua ederseniz sevinirim. İnşallah. 2 hafta önce, evet, bu tamamdı. Son sual veya sondan üçüncü sual. Efendim? <laughs> Doğru ya, atlamıyorsunuz yani. Esmaül Hüsna'yı rafa kaldırmadım asla. Esmaül Hüsna benim favorim. Biliyorsunuz öyle favorim ki Allah kitabı Esmaül Hüsna'nın ilk kitabının yarısını size göstermedim. Yarısı bilgisayarımda duruyor. Onu çıkarmadım çünkü Allah kitabıyla doğrudan ilgili değil, Esmaül Hüsna ile ilgiliydi yarısı. İnşallah Esmaül Hüsna'nın bir tanesi tamam, geriye kaldı 98. Yani inşallah mealin arkasından gelen eser Esmaül Hüsna. İnşallah. Mealden sonra elimde o var. İnşallah. Dua buyurun da Rabbim ömür versin, nefes versin. Amin, hayırlısını versin. Evet.